Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle waffle tadında çok basit bir tatlı yapıyoruz. Öncelikle üç yumurtayı bir kaba koyalım. Biraz tuz, üç yemek kaşığı şeker, bir güzel çırpalım. Daha sonra iki buçuk bardak süt ilave edelim. iki su bardağı unu yavaş yavaş koyalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Normalde sıvı yağı undan önce koymamız lazımdı. Ben unuttum arkadaşlar. Şimdi ekliyorum. Kalan unu ilave etmeye devam edelim. Bir çay kaşığı kabartma tozu da ekledim. Tariflerde kabartma tozu yok ama ben ilave ettim. Daha önce krep yaptıysanız bilirsiniz, hafif kalın olsa içi hamur olur kreplerin. Haliyle bu hafif kalın krep olacak. Pürüzsüz hamur olması için blender'a vuralım arkadaşlar. Kıvamı videoda gözüktüğü gibi olacak. Daha fazla una ihtiyacı yok. Yağlı kağıt serelim ve krepimizi dökelim. iki yüz derecede fanlı fırına verelim. yirmi beş dakikada hazır artık. Bu kadar kolay ve kısa sürede mis gibi pastamız hazır. Şimdi buradan sonrası tamamen sizin zevkinize kalmış. İçini nasıl istiyorsanız öyle doldurun. Ben üç adet şeftali kullandım. Öncelikle krepimizin üstüne çikolata sürelim. Sonrasında istediğiniz malzeme ile süsleyebilirsiniz. Daha fazla tariflerimize ulaşmak isterseniz kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Biz ağız tadımıza göre az çikolata sürdük. İsterseniz daha fazla çikolata sürebilirsiniz. İsterseniz içine krema, çilek, ahududu ya da sevdiğiniz başka meyveleri de ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Tadını sorarsanız en basit haliyle bir waffle tatlısını andırıyor diyebilirim. Ama bu tarifte krebin o yumuşak dokusu ve meyvelerin tazeliğiyle birleşince ortaya gerçekten hafif, ferah ve lezzet dolu bir tat çıkıyor. Tatlı krizlerine pratik ve şık bir çözüm. Ben üzerine son dokunuş olarak biraz pudra şekeri serptim. Yanına da soğuk, sulu bir dilim karpuz ekledim. İnanın mükemmel bir uyum yakaladılar. Bu tarifi özellikle kahvaltı için hazırladım. Tatlı krepin yanında karpuzun ferahlığı gerçekten harika gidiyor. Siz de mutlaka bu şekilde deneyin derim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle ve lezzetle kalın.